Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya. Evim dünyadır dünya.
Tur rehberimiz bize hediye hediye verdi. Bakalım ne çıkacak. Bilmem ne. Guatemala. Bilezik. Göstersen ikini.
Şöyle güzel bir bilezik var.
Daha da verdi. Bu nedir?
Şans getiriyormuş bu.
Bak ne var burada? Bu ne?
Bilmem ama ses şey yapıyor bu böyle.
Ama. E benimki bozuk.
Yatay yap.
Aa. Allah Allah. Futbol maçları içindir acaba bu? Ne içindir? Millet bize bakar. Millet bize bakar şu an. Utandım. Değişik. Muchas gracias.
Good spots.
Yes.
Uh, we need to uh, try to find a good time to.
Okay. Yanardağ bugün bulutlu ama iki saate kadar açılacak. Guatemala'ya geldik. Tur rehberimizden bir sürü bilgiler aldım. Şöyle Agua volkanik yanardağının eteklerinde bir şehirdeyiz ve bir sürü doğal afetle karşılaşan bir şehir. Depremi, seli, yanardağ patlaması, aklınıza ne gelirse her şey olabilir burada ve şehir öyle bir planlanmış ki mesela sel felaketlerinde bütün o sular kanallardan akıp okyanusa dökülecek şekilde ayarlanmış. İnanılmaz bir şehir planlaması var belli ki. Ve tur rehberimiz diyor ki deprem olabilir. Çok normal. Gündelik hayatımızda her gün oluyor. Korkmayın. Biz de okey dedik. Durun bakalım neler olacak. Şu an yanardağ başı dumanlı birazcık. Ama bir iki saate kadar açılacak diyorlar. Daha güzel görüntüler alırsam sizlere göstereceğim. Ve Antigua'nın simgesi. Guatemala'nın tabii ki en meşhur şeyi kahve. Şimdi doğru yerden almak lazım. Yerel böyle kahve dükkanları var. En mantıklısı burası. Bir tık pahalıdır ama lezzet yıkılır. Koklayalım. Yıkılır, yıkılır. Hola. Bak bunlar kavrulmamış. Ondan sonra çikolatalar, çikolatalar falan falan falan. Bunlar boş ver. Özcan ne alacak?
Aa bak. Antigua kahvesi.
Tamam.
Medium roast.
Tamam.
Bu var ya. Of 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 of.
Tam da çok büyük paket. Batarık. Kaç para bu?
Biraz pahalı ama idare ederiz.
Sor bakayım kaç adı. Daha ufak paket var mı? Hediyelik böyle.
beş yüz otuz.
Kaç?
beş yüz otuz.
Ne?
elli üç düzeltiyorum, elli üç.
Allah canına beş yüz otuz T L. beş yüz otuz petzal altı yüz, altı yüz T L eder.
Benim İspanyolca
Korktuk. Ya altmış T L gibi bir şeydir bu.
Fena değil ya fiyatı. Yani biraz pahalı ama.
Bence de fena. Burası ne?
Buralar şey, çikolatalar şeyler.
Oo.
Buraların kakaosu da çok, çok meşhur.
Tamam abi, ben yani budur alacağımız kahve ama çok büyük be bu. Bu bitmez yani. Bir de hediyelik, hediyelik değil mi?
Yani buranın kakao, kakaosu da çok meşhur. Kakaodan yapılmış çikolataları. yüzde yüz orijinal. yüzde yüz kakaodan.
Hmm. O zaman budur. Bunu alsak bavula sığar mı? beş senelik kahve ihtiyacımız. Ben iki tane aldım ama bunların taşıması var. Bakalım hangi şanslı arkadaş gelip bunlara konacak.
İstanbul'da paket paket.
Çocukların yemişleri. Hola. Nasıl canımız çekti bu tavuktan.
Gel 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 çocuklar kaçırma gel.
Vallahi yiyeceğim, hiç affetmem. Hola. Ee, una por favor. Kaç paradır? ¿Cuánto?
Eh, ¿Qué pieza? Pechuga, pierna, ala y cuadril.
Eh, quiero that, this one. Sí, esta. Nasıl İspanyolca? Ee, kaçtı bu? Thank you. Gracias. İsteyen var mı?
Yok.
Organik köy tavuğuyla yapıldı bu. Pollo. Pollo. Granjero, granjero. Bak nasıl aldı kokuyu. Gel gel. Sten. Gel. Afiyet olsun. Koç. Ananas aldın, çürük çıktı ne?
Ananasın tadına bakar mısın?
Vallahi.
Muhteşem.
Bu nasıl bir parçacık?
Kavun da çok güzel.
Sen onu bitir. Son, son, son lokmasını al.
Şöyle sana çubukla vereyim şunu.
Yok yok, çoktur o.
Al bunu ya, ye işte.
Ver hadi ver.
Hadi ya.
Bunu da çok iyi.
Baba.
Tavuk nasıl? Yıkıldı.
Oo nefis. Baksana şunlara abi etrafta. Dağ tavuk direkt serbest gezen dağ tavuğu ya.
Evet abi. Organik.
Nefis.
Hadi gene iyisin.
Bir de karpuz da bir şey. Bizim karpuzlar çok daha iyi. Ama onun dışındaki kavun, ananas müthiş yani.
Bizim Diyarbakır karpuzumuz olamaz diyorsun. Ananas yemen herhalde, yer mi? Ha?
Yok artık. Yemedi. Özcan köpekle duygusal bağ oluşturdu belli ki. Ben buna verdim mi? Bu yedi az önce.
Hadi.
Maşallah.
Ha bunlar zaten yiyemiyordur. Ne yapacak hayvancağız yesin ya.
Ama tavuk iyi değil ama neyse boş.
Bağış.
Haydi vamos. Hola.
Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Buenas tardes.
Gracias se dice.
Bum.
Agarrarlo.
Bum.
Gracias se dice mi.
Bum bum. Bum.
Va, esta vez.
Bam.
Va. Gracias se dice.
E biz gidelim artık. Yedin doydun. İstanbul'a götürsek gelin değil mi bizimle? Hadi bay bay. Bir tuvalet molası. Tuvalet molasına durduk. Manzaraya baksanıza. Evim dünyadır dünya. Evet, tekne turumuz başladı. Konfordan yıkılıyoruz. Bulutların üzerinde süzülürcesine gidiyoruz. Guatemala'nın ee, ne gölü?
Lan Gölü Atitlan.
Atitlan Gölü'ndeyiz. Kaptan yavaş sür ya. Midemiz ağzımıza geldi. Allah yandık. Oh, aman anam.
Böbrek taşı olan varsa bırakabilir buraya.
Düşme. Aman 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 aman. Normal insanlar buna katlanamaz bence. Gerçekten. Niye böyle? Bugün fırtınalı herhalde, o yüzden.
Biraz daha hava kötü.
Evet. Biraz rüzgar, fırtına var, çok dalgalı. Ama kaptanın umurunda değil yani, bastı gider. Bak be. Bak bak. Umurunda değil. Aman aman.
Kaptan yardırıyor ya.
Allah'ım sonunda geldik. Bot ikiye bölünmeden geldik. Köyün manzarasını çekiyorum size, durun.
Hola kaptan. Kaptan deli çıktı ya. Vallahi rock and roll adam. Gördüğünüz dağlar volkanik dağlar. Tell me again. Santiago.
Santiago Atitlán.
Santiago Atitlan köyün ismi. İki volkanik dağ arasındaki bir köy. Ziyarete geldik. Bakın burada bir sürü turistler de var. Şimdi az önce bir şey dedin Erkin abi.
<laughs> Ya bu köyün önemli şeyi bir şey Maximon diyor. Yerler Maximon diyor. Bu çok zengin, köyün zengini, köyün ağası. E, gündüz erkekler tarlaya giderken e, gidiyor. Ondan sonra bunlar e, bu gidiyor kadınlara tecavüz ediyor, köyün kadınlarına. Bir süre sonra erkekler öğreniyor durumu ve e, Maximon'un kollarını kesiyorlar.
Evet.
Ondan sonra ve e, adam öldükten sonra da adam çok zengin, çok güçlü olduğu için onun bir heykelini yapıyorlar ve e, o heykele ve dilekler dileyip adamın ya para kazanmak, zengin olmak ve güçlü olmak için adamı tanrılaştırıyorlar. Ve bir evet hem tecavüzcü hem şey ama bir de şeyi var, her sene evden eve değişiyor.
Allah Allah. Hem tecavüzcü.
Bir sene bir evde kalıyor, bir sene bir evde kalıyor. Adam böyle içki içen, puro içen, hovardalık yapan bir adam ama öldükten sonra şey oluyor, e, kutsal gibi oluyor.
Hovardanın.
Çünkü çok güçlü olduğu için e, biz de oraya dilek dileyelim ve güç ve para gelsin bize diyorlar.
Tekneye gideceğiz. Tekneyle oraya yanaşacağız. Ya tuktuğa bineceğiz. Oraya gideceğiz.
Tuk tuk abi tabii ki.
Tuk.
Evet. Türkiye versus Guatemala maçına hoş geldiniz. Ay. Deniz golü yedi, birinci, birinci golü yedi. Hadi Deniz, bastır. Onu onu. Gene yedi. Guatemala üç, Türkiye iki. Pırpır yap, pırpır. İşte bu. Hazır. Cinco cinco. Ha? Si?
Deniz pasta oyna, pasta oyna.
Atamadık be bir gol hadi.
Buray gol yollarında zayıf ya.
Yok abi bilek dönmedi. Paslandık, en son lisede kaldık. Deniz sen gel istersen böyle forvete. Yok yok.
Buray dört dört iki oynayın, dört dört iki.
dört dört iki. Aa! Girdi çıktı be. Aa, çıktı işte bu. Bravo. Boşuna lisede böyle okuldan kaçmazdık. Ya ya. Hadi oyna bakayım sen. Şekeriniz kaldı mı? Dur bekle bekle çocuk araştır. Bakalım.
Allah.
Hadi bakalım. Ne var?
Özcan düşeceksin. Düşeceksin, gir içeri. Çok güzelmiş.
Gezerim gezegeni, kepçe kazan benim. Evim dünyadır dünya. Bir kamera, bir gitar, başka türlü macera. Yuvam dünyadır dünya. Görülmeyen yerleri, duyulmayan sesleri, selam veren elleri tutmaya geldim. Sarışını esmeri, kumral beyaz tenleri, telleri gönülleri çalmaya geldim. Fark etmez yer, yatak taşta bile uyurum. Evim dünyadır dünya. İstemem harita, ben yolumu bulurum. Yuvam dünyadır dünya. Çocukların sesleri, şeker dolu cepleri, gökkuşağı renkleri saymaya geldim. Çelebi'nin defteri, rotasında yelkeni, kesilmesin meltemi uçmaya geldim. Oh, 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 oh. Evim dünyadır dünya. Oh, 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 oh. Yuvam dünyadır dünya.